Ünlü halıcıyı parçalayıp asitle eritmişlerdi. Bin saatlik kamera kaydı cinayeti ortaya çıkardı. İstanbul'da darbedildikten sonra halıya sarılarak otomobilin bagajında Kocaeli'ye götürülen ve burada vücudu parçalara ayrılıp asitle eritilen ünlü halıcı Nurhan Ör'ün cinayetinde mahkeme kararını verdi. Aralarında lise arkadaşlarının da bulunduğu altı sanık, delilleri gizlemek suretiyle tasarlayarak kasten öldürme suçundan indirimsiz ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Nurhan Ör'ün ailesi ve yakınları gözyaşları içinde kararı dinlerken korkunç olayla ilgili yeni detaylar ortaya çıktı. Körfez ilçesi, Hereke bölgesinde faaliyet gösteren ünlü bir halı fabrikasının sahibi Nurhan Ör'den yedi Kasım iki bin yirmi üçten sonra haber alamayan yakınları ihbarda bulundu. Polis ekiplerinin çalışmalarında yaklaşık bin saatlik güvenlik kamerası kaydının incelenmesinin ardından Ör'ün en son lise arkadaşı olan Işık Eren'le görüştüğü saptandı. Kamera kayıtlarında İstanbul'un Sultanbeyli ilçesinde Eren'e ait galeriye giden Nurhan Ör'ün buradan bir daha ayrılmadığını belirleyen polis, aracını ise Kocaeli'nin Gebze ilçesinde terk edilmiş halde buldu. Ekipler, yaptığı araştırmada Ör'ün Sultanbeyli'deki galeride darp edilip bayıltıldığını, bir aracın bagajına konularak Kocaeli'nin Kartepe ilçesindeki çiftliğe getirildiğini ve burada vücudunun parçalara ayrılıp asitte eritildiğini tespit etti. Ekiplerin çalışmalarıyla gözaltına alınan Işık Eren, Ahmet Toraman, Bahadır Toraman, Ceyhun Azak, Emrah Dakal ve Ferdi Gün çıkarıldıkları mahkemede tutuklandı.
Allahu Ekber.
Ör için geçen yıl on beş Kasım'da gıyabi cenaze namazı kılındı. Cenazede musalla taşına tabut yerine güller konuldu. Olaya ilişkin sanıklar hakkında Kocaeli dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava açıldı. Davanın yirmi iki Nisan'da görülen duruşmasında Cumhuriyet Savcısı tarafından açıklanan mütalada altı sanığın delilleri gizlemek suretiyle tasarlayarak kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapisle cezalandırılmaları istendi.
Duruşmaya tutuklu sanıklar ve avukatlarıyla Nurhan Ör'ün ailesi ve avukatları katıldı. Duruşmada Nurhan Ör'ün kardeşleri Erhan Ör ve Serhan Ör'e söz verildi. Erhan ve Serhan Ör, sanıkların en ağır cezayı almalarını istediklerini söyledi. Söz alan Ör ailesinin avukatı Ayhan Cesur ise, "Ben sadece bir müvekkilimi değil, bir arkadaşımı kaybettim. Bu aileyle birlikte aynı acıları yaşıyorum. Nurhan'ı katledenler bizden bir saç telini esirgediler. Biz sanal bir cenaze töreni yaptık" dedi.
Abilerim, her zaman yanımda oldunuz. Bu kötü günümüzde de yanımızda olduğunuz için hepinizden Allah razı olsun.
Nurhan Ör'ün çocukluk arkadaşı olan sanıklardan Işık Eren, suçlamaları reddedip, "Çok trajik bir olay, çok garip bir olay bu. Dünyada benzeri karşılaşmamış bir olay. Tabii ki ailenin acısını anlıyorum. Ama Nurhan da benim çocukluk arkadaşım. Son dönemlerde iş ortağımdı. yedi sekiz sene birlikte okulda geçirdim. Benim sadece çocukluk arkadaşım değil, çocukluktan beri dostum, sırdaşımdı. Ben eğitimli bir insanım. Şu an felsefe de okuyorum. Temel hukuk dersleri alıyorum. Nurhan Ör'ü böyle insan onuruna yakışmayacak şekilde kim öldürdü? Bunun bir örgüt şeması olarak olması gerekiyor ama dosyada yok. Ben suçlamaları kabul etmiyorum. Beraatimi talep ediyorum" dedi. Duruşmada sanıklar Emrah Dakal, Ceyhun Azak, Bahadır Toraman ve Ahmet Toraman da suçlamaları reddetti. İlk duruşmalarda itiraflarda bulunan sanık Ferdi Gün ise, olayın verdiğim ifadeyle aydınlatıldığını düşünüyorum. Ne kadar inkar etse de Işık Eren'in planladığı ortada. Ceyhun Azak sürekli ifade değiştirip iftira atsa da kendisinin dahil olduğu kesin. Pişman olacak bir şahıs da değil. Nurhan'ın öldüğünü tespit eden kendisi. Ben senet imzalatılıp bırakacağız diye bildiğimden bu durumlar yaşandığı için şok halindeydim. Olaydan bir gün önce aside kemik parçası atarak deneyen de Ceyhun Azak'ın kendisi. Burada en büyük mağdur olan da benim. Eşimden boşandım. İki yıldır kızımı görmedim diye konuştu. Tarafları dinleyen mahkeme heyeti dosyaya ilişkin kararını açıkladı. Mahkeme altı sanığın da ayrı ayrı delilleri gizlemek suretiyle tasarlayarak kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmasına karar verdi. Sanıklar hakkında indirim uygulanmadı. Ayrıca Ferdi Gün ve Ceyhun Azak'ın ruhsatsız silah bulundurmak suçundan bir yıl altı ay hapis cezası ve dokuz yüz lira para cezası verildi.